Rüyada ikizini görmek. İkiz rüyada denge demektir. Rüyada ikizini gören kişi hem iş yaşamına vakit ayırıyor, hem de ailesiyle ilgileniyor demektir. Ayrıca kişi ibadetlerini de yerine getirerek hayatında denge kurmuş demektir. Bu sayede kişi uyumlu ve huzurlu bir hayat sürecek demektir. Rüyada ikizini görmek aynı zamanda kısmetlerin çifter çifter geleceğine işarettir. Rüyada ikizi olduğunu görmek. Rüyayı gören kişinin iş yaşamında yeni fikirler ortaya koyarak başarılı olacağına işarettir. Kişi başındaki sıkıntıları kolaylıkla atlatacak ve aile yaşamında huzuru sağlayacaktır. Rüyada başkasının ikizini görmek. Rüyayı gören kişinin sevdiği insanlarla ortak işe gireceğine işarettir. Kişi bu sayede hem yeni şeyler öğrenecek, hem de maddi kazanç elde edecektir.